Abi yarın seçim olsa oyunu hangi partiye verirsin?
Yani seçim olsa abi hangi oyu veririm abi? H D P ver.
Neden abi?
Abi neden H D P veririm abi? Çünkü abi e, özgürlüğü biliyorlar abi, savaşı biliyorlar. Çünkü abi Kürtler hep yalnızlığa uğradı abi bu.
Abi özgürlüğü biliyorlar, savaşı biliyorlar.
Savaşı derken şöyle söyle söyleyeyim abi ben size. Abi hep dışlandılar çünkü abi. Çünkü yalan konuşum yok, hırsızlık yok, bir şey yok abi. Şu an başımızdaki devlet yapıyorlar çünkü ülkenin halini gördünüz abi. Sigara almaya desen alınmıyor. Yemek desen yem- yenilmiyor. Sokağa çıkmaya çıksan yüz T L'den gidiyor, iki yüz T L'den gidiyor. Ekmek yedi buçuk T L olmuş abi zaten. Ah açlıktan ağzımız kokuyor zaten abi. Ne yapacaksın ki? Abi bakma bizim böyle gezdiğimiz mezdiğimiz abi. Ben şu an eve gitmeyi düşünüyorum abi. Eve gidecek zaten on T L param var, başka da param yok abi düşün.
Nerede oturuyorsun?
Ben mi? Bornova'da oturuyorum abi. on beş T L yol parası olmuş düşün abi. Sefalet içinde yaşıyoruz işte abi, ne yapacaksın? Ondan dolayı H D P olsun, C H P olsun, olsun ama AK Parti olmasın abi.
Eyvallah.
On
Verirsiniz efendim?
Yeşil Sol.
Neden efendim?
E, neden? Çünkü Kürt özgürlüğünü savunduğum için, dillerini konuşmalarını istediğim için.
Eyvallah. Peki e, ne değişir özgür e, yeşil yol, yeşil yol değil mi?
Yeşil Sol, H D P.
Yeşil H D P. E, ne değişir Türkiye'de eğer iktidara gelirse? Ne olur, neler olur?
İktidara gelemez. İktidara gelme şansı yok da en azından kendi e, o halkın özgürlükleri kazanılır. Dili, kültürü.
Hı hı.
Bu.
Eyvallah, sağ olun, teşekkür ederim.
Eyvallah.
Nerede, hangi partiye verirsiniz efendim?
Söylemem gerekiyor mu?
Yani söylerseniz. Onun için çıktım sokağa.
Yani şu anda iktidardakine vermeyeceğim kesin.
Neden efendim?
Herkesin hali belli değil mi? İnsanlar sürünüyor. Yani o
E, biz enflasyona e, ezdirmedik halkımızı diyor Cumhurbaşkanımız.
demek ki halktan haberi yok.
Eyvallah. Olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Şimdi bu ortamda kim nasıl net söyleyebilir?
Vallahi.
Heh, hiç kimse söyleyemeyeceği için benim de söylemem doğru olmaz.
Yani neden bu kadar e, seçmen küstü siyasilere, kırıldı?
İki tarafta da, daha doğrusu Türkiye'de siyasiler halkın nabzını tutmuyor. Sadece politi-, nasıl diyelim, insanları politize edecek hareketleri yapıyor. Onun yerine bu vatandaşın hepsi bu ülkenin her türlü gelirine beraber muhtaçlar. Sıkıntısına beraber katlansınlar. Ama bakıyorum mesela ben ufacık bir harcamada devlet tasarrufa gitmiyor ama hep halktan tasarruf bekleniyor. Bu her dönemde olmuş. Halbuki şu an mesela bakıyorsunuz harcamalar kısılsa devlet biraz daha rahatlayacak. Olabilir, paraya ihtiyacı vardır ama bu paraya ihtiyaç ne zamandan beri başladı? Sonuçta devleti yöneten insanlar yirmi yıldır yönetiyor. Hata varsa onların hatası. Ha, muhalefetin de hatası ne? İyi muhalefet yapamıyor. Etkili muhalefet yapamıyor. Ee, Parti olarak tutmamak lazım zaten. İyi çalışan kimse ona hizmet etmek lazım, ona fırsat vermek lazım. Ama biz biraz fazla politik olduk. Halk olarak da biraz taraftar çok olduk. Herkes birini kaldırırken hangi partiden diye kaldırmaya bakıyor. Doğru değil. Hani biz aynı vatanı beraber bölüşmüş insanlarız. Düşen kim olursa olsun kaldırmak hepimizin vazifesi olmalı. Ama inanın bakıyorsunuz herkes biriyle bir gözlükle bakıyor. Aslında çok üzülecek bir konu. Ama nedir? Bu millet bunu göremiyor. Ee, siyasilerimiz bunu göremiyor. Siyasiler de insanları bu kadar politize etmemesi lazım. Hani hata mı? Tamam, bu hatamızı düzeltelim demesi lazım. Doğru mu? Bak bunu doğru yaptık çünkü halk için şundan dolayı yaptık demeleri gerekir diye düşünüyorum. Sorun yani biraz da halk da herhalde böyle seviyor. Hiç ben bu kadar politize olduğumuzu görmemiştim. Çok politize olundu. Doğru değil. Yani siyasilerin bir dönüp kendilerine bakması lazım. Mehmet Şimşek de politikalarını yaparken bir vatandaş olarak, düz dışarıdan bir vatandaş olarak biraz da devletin harcamalarını kısmaya baksın. Sadece tüm devlet dairelerinde araçları yüzde elli azaltsın. Piyasaya satsın ya onları. Satsın. Ha, makam mevkide oturan arkadaşların arabası olsun olmasın demiyoruz. Ama şu an müthiş bir israf var. Bunu sadece şey diye bakılmasın ha. Yani efendim işte saraydayız. Hayır efendim. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan tutun, A Bakanlığı'ndan tutun, İçişleri Bakanlığı'ndan tutun, bilmem ne bakan. Her bakanlıkta sadece polislerin icraat yaptığı için, gezdikleri için onlar hariç, diğerlerinin hepsinde araçların yüzde ellisi satılsın. Personellerde ihtiyaca doğru, ihtiyaca binaen atansın. Mesela Milli Eğitim Bakanlığı'nda ihtiyaç olmayan branşlarda atama yapılıyor. Yapılmasın.
Eyvallah. Bir de bakıyorsunuz protokol e, taşıyan e, araçlarda e, bekliyor ama stop etmiyor araba. Kışın klima çalışsın, kalorifer çalışsın diye.
O biraz bizim insanımızın da nezaketsizliği, biliyor musunuz? Hani kraldan çok kralcılık diyoruz ya.
Yazın.
Ben bir bakanın ya da bir e, bürokratın ya arabamı sıcak tut ben kendim diyeceğine inanmıyorum. Bizim yalaka takımımızın kabahati, yani o şoförün kabahati. Açma kardeşim, ben görüyorum, belediyeden de görüyorum. İşte öbüründen de ben gördüm geçen gün belediyeden de insanlar e, bekliyor.
Evet.
Zabıta arkadaşlar, e, görevli arkadaşlar, iz tutan arkadaşlar, bilmem şey, yani şeyi geçiyorum hangi kurum oldu. Arkadaş aracı kapatmış, dışarı sıcak doğru, kendisi içinde oturmuş, serin klimayı açıyor. O da yanlış. Yani mesele bizim halkımızın artık biraz zihniyet değiştirmesi lazım. Tasarrufsa hep beraber yapalım.
Aynen.
Ama önce kim tasarruf yapar? Baba yapar. Bir evde baba tasarruf yapmazsa evlatlarından tasarruf beklemesin. Beklemesi de adaletsizlik olur, haksızlık olur, doğru olmaz. Ben öyle düşünüyorum. Naçizane.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hangi partiye verirsin?
C H P.
Neden abi?
Hep C H P'ye veriyoruz babada. Eskiden D S P'ydi, şimdi C H P.
Abi e, C H P'nin de son zamanlarda içinde böyle
Vardır.
Tek adam olduğu için kimse sesini çıkarmıyor.
Hı hı.
C H P'de özgürlük olduğu için herkes istediğini konuşabiliyor.
Peki abi ne oluyor ya? <laughs> Abi burada neden?
Hiçbirine. <laughs> Çünkü ben yurt dışındaki insanların daha dürüst yaşadığını inanıyorum.
Yurt dışında derken?
Ben yurt dışında yaşıyorum.
Evet.
Ülkeyi neden söyleyeyim? O bende saklı.
Eyvallah. Hangi partiye verirsiniz?
C H P.
Neden efendim?
Yani yıllardır C H P'ye veriyorum. Ee, diğer partiye zaten zaten de, diğer diğerine de vermem zaten.
E, yıllardır C H P'ye verdiniz ama bir iktidara gelemedi.
Vermem yani.
C H P'de bir değişim yaşanacak.
Yaşansın.
Gerçekleşirse seçmende yeni bir heyecan olur mu sizce?
Gerekiyor. Tabii ki olur.
Değişim olmalı mı?
Olmalı. Kesinlikle olmalı.
Değil mi?
Katılıyorum.
Aynen, süpersin. Seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Hiçbirine.
Neden?
<laughs> Çünkü A K P'nin karşısında bir parti yok ki vereyim.
Evet. Yani iyi muhalefet yapılan, yapan bir parti yok.
Aynen öyle. Zaten olsaydı şimdiye kadar Cumhurbaşkanı herhalde
Yapılan seçim kaybedilmez miydi demek istiyorsun?
kaybedilmez miydi derken
Yani yapılan e, Mayıs seçimini söylüyorum yani.
seçimi kaybedilmezdi.
Diye.
Aynen.
Onu mu söylemeye çalışıyorsun?
Aynen. Aynen. Doğru söylüyorsunuz.
Eyvallah. Ne olacak peki böyle?
Allah yardımcımız olsun.
Bir muhalefette bir değişim şart mı sizce?
Vallahi ben size bir şey söyleyeyim mi? Cumhurbaşkanımız çok akıllı bir insan. Zaten akıllı olmasaydı bunca sene onu kimse indiremedi, kimse de indiremez zaten.
Eyvallah.
Ben siyasetten pek anlamam.
Eyvallah.
Kimseyle de siyaset tartışmasına girmem. Çünkü anca anlattığım kişi duyabilir beni. Ben ne oluyorsa bizim halkımız tarafından oluyordur. Hiç kimse de şikayet etmesin. Bence. Ve gerçekten Cumhurbaşkanı'nı tebrik ediyorum. Saygı duyuyorum. Akıllı insanları severim. O da çok akıllı bir insan. O yüzden toplumdaki <laughs> toplumumuz yani hiç e, açıkça bir şey söyleyeyim mi? Ben e, bizim Türk halkına da güvenmiyorum. Sağ gösterip sol vurabiliyorlar. Bugün İzmir'de bile A K P'ye, C H P'li, benim bildiğim kadarıyla C H P'liler ama A K P'ye çok oy veren oldu. O yüzden kimseye de güvenmiyorum.
Eyvallah. Sağ olun.